İner inmez arayın, olur mu?
Tamam babacığım, merak etme.
Yasemin.
İyi yolculuklar.
Fıstık.
Ablacığım.
Öpeyim
Yo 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 yo, yo sağ ol.
Annemi öp benim için.
Tamam abla. Ne istiyorsun bakalım Almanya'da?
Orada ne var ki ben bilmem.
<laughs> Ben sana göre bir şeyler bulurum oradan o zaman.
Allah'a ısmarladık.
Günaydın.
Günaydın.
Erkencisin bugün.
Evet, gece pek uyuyamadım.
Lale.
Efendim?
Ee, neden böyle garip davranıyorsun?
Garip mi davranıyorum?
Numara yapma Lale, yani... Bak seninle arkadaşlığımız bozulsun istemiyorum.
Niye bozulsun ki? Bozulmaz, merak etme.
Pek emin değilim. Ya o meseleyi öğrendiğinden beri eskisi gibi değilsin.
Sana öyle geliyor Teo.
Bak merak etme, seni rahatsız edecek bir şey yapmam. Daha önce yaptım mı?
Hayır Teo, ne diyorsun sen? Aklıma bile gelmedi.
E tamam, o zaman böyle davranmaktan vazgeç.
Tamam.
İyi.
Hah, bir de birkaç kitap almam lazım.
Ne yapacaksınız kurultayda?
Daha belli değil baba. Bir süre sonra netleşecek.
Nasıl yani? Dağa çıkma kararı mı alacaksınız?
Ne dağı Mehmet?
Görmüyor musun? Bunlar bütün ipleri koparıyorlar. İrticaya falan da aldırmıyorlar artık. İşbirlikçilere de. Ne cephe bıraktılar ortada ne başka şey. Her şeyi kendilerinin yapacağını söylüyorlar. Ç gibi.
Sahi öyle mi Deniz? Hı?
Baksana şu yeni yayınlanan kitapları. Birinin üzerinde üç kurşun deliği var. Şehir gerillasının el kitabı.
Bundan mı bahsediyorsunuz Mehmet abi?
Yani dünkü çocuklar Türkiye'yi siz kurtaracaksınız öyle mi?
Beni kırıyorsun baba. Biz kurtarmayacağız tabii ki. İşçilerle köylüler kurtaracak. Biz sadece kıvılcım olacağız. Cuntacılarla da burada ayrılıyoruz zaten. Onlar halkı boş vermişler, anlamıyor musun? Sıkı yönetimi görmüyor musun? Her gün iki üç tane işçiyi içeri atıyorlar. Halkı mı kolluyorlar?
Denizcim, Deniz bak sana hep diyorum ya. Tabii ki devrimci ol. En iyisidir devrim. Arkada olma, arkada durma. Ama en önde de olma. Ortası var bu işin, ortadan yürü.
Tamam Sevim ablacığım, merak etme. Kendime dikkat edeceğim.
Senin için de bunlar geçerli tabii Defne. Aynı şeyler.
Kanlı pazardan sonra ne kadar dikkat ettiğimizin farkında değil misiniz halacığım?
Öyle de.
O zaman lütfen artık endişelenmeyin.
üç bin beş yüz işçi üç yüz memuru rehin aldı. Hacettepe'de öğrenciler rektörlüğü işgal etti. Kolera salgını halkı tehdit ediyor. Ertuğrul Kürkçü Dev Genç Başkanlığı'na seçildi. Adana'da dört bin işçi tezgahları durdurarak direnişe geçti. bin dört yüz yirmi beş oy alan Demirel yeniden genel başkanlığa seçildi. Behice Boran T İ P Genel Başkanı oldu. Adana'daki fabrika işgali sonrası yüz altmış yedi işçi gözaltına alındı. Kimya Fakültesi süresiz kapatıldı. Bir grup genç ortak pazar sergisinin camlarını kırdı. Ülkü ocaklarını basan polis yetmiş bir kişiyi tutukladı. Çapa'da devrimci ve sağcı öğrenciler arasında çıkan çatışmada iki öğrenci yaralandı. Çapa olaylarında yaralanan gençlerden biri yaşamını kaybetti. Dev Genç üyesi bir öğrenci Fen Fakültesi önünde öldürüldü. İstanbul'da beş fakülte on üç gün süreyle kapatıldı. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği'nin önünde nöbet tutan iki polise ateş açıldı.
Hüseyinlerle konuştunuz mu?
Konuştuk, aşağıda bekliyorlar Yusuf'la Sinan'ı.
Sen sokağın başında, sen karşısında bekle. Dikkat çekmeyin.
Tamam.
Silah var mı?
Var.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Dikkat edin.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.